İlber Ortaylı Ayasofya kapatılmazsa ne olacağını açıkladı. İlber Ortaylı, Fatih Altaylı'nın sunduğu Teke Tek Bilim programında Ayasofya'nın ebedi restorasyona alınmasının gerektiğini ve bu durumun şakası olmadığını belirtip, kapatılmazsa çökeceğini açıkladı. Fatih Altaylı'nın sunduğu Teke Tek Bilim programına konuk olarak katılan İlber Ortaylı, camiye çevrilen ve her gün binlerce ziyaretçi ağırlayan Ayasofya hakkında dikkat çekici söylemlerde bulundu. Fatih Altaylı'nın, 1500 senelik binaya bu kadar insan sokulur mu, sorusuna cevaben Ortaylı şu ifadeleri kullandı, sokulmaz tabii. Onun için kapatıp restore edeceksin. Ebedi restorasyon. Akılları varsa kapatırlar. Kapatmazsa ne olur, diye soru soran Fatih Altaylı'ya, İlber Ortaylı, çöker. Başlar çöküntü, cevabını verdi. Türkiye'de yaşanan enflasyon krizi ile birlikte piyasaya basılan madeni paraların maliyetlerinden dolayı gramajlarında bir düşüş sağlandı. 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 TL'lerin gramajlarının düşürülmesi ile beraber özellikle yiyecek ve içecek otomatlarında, bu madeni paraların tanınmadığı yönünde bir süredir şikayetlerde artış yaşanması da söz konusu. Milli Gazete'nin haberine göre, yüksek enflasyonun bir sonucu olarak piyasada yaşanan madeni bozuk para sıkıntısı yaşanmaya devam ederken yeni basılan madeni paralar ise gramajının düşürülmesiyle dikkatler kaçmıyor. 1 TL madeni bozuk para 8.2 gramdan 6.6 grama düşürülmüştü. 50 kuruşun gramajı ise 6. 8'den 5.5 grama düşürülmüştü. Böylece madeni paraların gramajlarında yaklaşık %30'luk bir düşüş gerçekleşmiş oldu. Bu aynı zamanda üretim maliyetinde ciddi bir tasarruf oldu. Birçok otomat gramajı düşürülmüş yeni madeni paraları tanımıyor. Cebinde yeni basılmış 1 TL ve 25 ve 50 kuruş taşıyanların bozuk parayı kontrol ederek yiyecek içecek ve benzeri otomatlara atması önem taşıyor. Böylece yaşanabilecek sorunların önüne geçilebilir. Öte yandan ekonomistler ise 5 TL ve 10 TL'lik madeni paraların basılmasının gündemde olduğu iddia etmeye başladı. Bununla yetinmeyen ekonomistler 1 TL madeni paraların ise artık basımının yapılmayacağı, 5 TL ve 10 TL'lik madeni paraların piyasa sürülmesinin gündemde olduğunu ileri sürüyor. 2023'ün Temmuz ayında ekonomist Şeref Oğuz, hiçbir şey alamayan 5 lira yanı sıra 10 liralık kağıt para, metale dönüşürken 1 liranın altındaki metal bozukluklar artık basılmayacak açıklamasında bulunmuştu. Önümüzdeki günlerde ise 500 ve 1000 TL'lik banknotlar ile ilgili gelişme yaşanabileceği ifade ediliyor fakat Merkez Bankası daha önceki açıklamalarında bu iddiaları reddetmişti. Telefonlara uzaktan bağlanıp milyonluk vurgun yaptılar. Bu hatayı yapan herkes dolandırıldı. Adana'da bir hırsızlık şebekesi, cep telefonlarına uzaktan erişim sağlayarak binlerce kişinin banka hesaplarını boşalttı.
Adana İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, mobil bankacılık hesapları üzerinden paraları çalınan vatandaşların şikayeti üzerine çalışma başlattı. Araştırmalar sonucu bir şebekenin, bilişim yoluyla nitelikli hırsızlık suçunu işleyerek Türkiye genelinde binlerce kişiden milyonlarca liralık vurgun yaptığı belirlendi. Şebekenin, bazı internet sitelerini, tıklama sonucu açılan pencereler aracılığıyla ve vatandaşların cep telefonlarına eSIM yoluyla gönderilen linklerle cihazlarına zararlı uygulamalar yüklediği tespit edildi. Vatandaşlara fark ettirmeden yükledikleri zararlı uygulamalar ile cep telefonlarını ele geçiren şebekenin, özellikle gece saatlerinde cihazda yüklü olan mobil bankacılık hesaplarına girerek para çektikleri ve mobil ödeme yaptıkları saptandı.